Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine yollardayız her zamanki gibi. Tiger egzozumuzla her zamanki gibi yollardayız. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün böyle bir Mavişehir, Karşıyaka yolları öyle gezeceğiz sizinle birlikte. İnşallah kameramın şarjı hepsi bunları çeker. İnşallah. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizin iyi olması dileğiyle yani. Herkes mutlu olsun, iyi olsun. Peki şu an siz ne yapıyorsunuz? Hani bu videoyu beğendiniz mi? Hala beğenmediyseniz alttan beğeniyorsunuz yani, bu kadar kolay. Çok hızlı şekilde alttan like'ınızı, yorumunuzu atıyorsunuz. Ben de bunları okuyarak, kalp atarak mutlu mutlu oluyorum. Hani bir de ben her like'tan bir lira, iki lira kazanıyorum. Şaka şaka kazanmıyorum ama. Aman diyeyim şimdi gerçeği almayın. Kazanmıyorum hiçbir şey. Şu an daha YouTube'dan kazancım benzin parama yetmiyor. Hani kazanmıyorum hatta neredeyse. Hiç. Yani yok. Bilmiyorum. Kazanıyor da olabilirim. Yok kazanmıyorum, yok kazanmıyorum. Hani daha benzin paramı çıkarmıyor. Bir aylık benzin pa- param benim çok para çıkartmıyor onu şu an. Çünkü ben her gün dışarıdayım. Hani o benzin pa- parası yetmiyor. Bakın şu an benzinim yine bak tek dişte bak. Şu an görüyor musunuz? Tek diş. Hani hala benzinim yok. Peki ne zaman benzinim var? Bunu Instagram'dan görüyorsunuz. Ben ne zaman benzinliğe gitsem bu motorla en az on kere story atıyorum. Niye? Motor yüz elli liraya fulleniyor. Niye atmayayım? Yani bu bir zenginlik göstergesi arkadaşlar. Ben de görgüsüz, yok şaka yapıyorum. Görgüsüz değilim. İşte kendi kendimize eğleniyoruz bu YouTube camiasında. Siz de inşallah izleyerek eğleniyorsunuzdur. Eğlenmeniz dileğiyle mutlu oluyorum. Abi geçerim. Doblo abi izin verdi. Hayretten önümüze kırmadı. Şu an lastiklerim bak ıslandı. Orada bir sardı lastiğim daha zaten. Ah. Oh, vizörümü sonunda açtım. İnşallah şu an seste sıkıntı yoktur. Ben çıktım. Çok güzel bir video çektim, tamam mı arkadaşlar? Seste sıkıntı var diye videoyu paylaşamadım. İnşallah yoktur seste sorun da. Bu, bu videomuzda. Adamın biraz önüne kırmış oldum da. Şimdiden kusura bakmasın. Turuncu bir araba vardı galiba. Bakayım. Aynen. Turuncu Megane mı o? Çıktık hemen Yeşildere yolumuza, milli yolumuza. Abi dur, Q beş abi. Çıktık milli yolumuza gidiyoruz. Yeşildere yol. Bugün inşallah trafik çevirmesi görmem. İnşallah polisten kaçmayız. Yani polisten kaçmak istemiyorum bu arada. Hani bir polis çevirmesi gördüm mü dururum. Hani o polis çevirmesinde şey varsa, motorlu polis varsa bilin ki ben kaçmam. Çünkü götümüzden kan alırlar yani arkadaşlar. Hani götümüzden kan alırlar. O yüzden kaçmam. O yüzden yani ceza yiyebilirsek ye, yiyeceğiz. Ya yemezsek yemeyeceğiz. Ama girmek istemiyorum işte o çevirmelerden birine. İnşallah gir, girmem.
Lastiğim sıcak mı acaba? Hemen testini ediyorum. Sıcak değilse de düşeceğiz yani. Ya bu yolda da yatılmıyor. Bakalım lastiğimiz sıcak mıymış? Yani abi dur, önüme kırmayın ha. Ben sizin biraz önünüze kırmış gibi oluyorum da. Siz de kırmayın yani benimkine. Abi dur geçtim. Ya şu an gittiğim yollarda genelde trafik çevirmesi olmuyor. Ama motorlu polis geziyor. Hani o motorlu polise yakalanırsak bugün şansıma yani. Şansım varsa... Oğlum ben niye yakalanmak istiyorum? Ben yakalanmak istemiyorum ama Allah lastiğim kaydı lan. Ben yakalanmak istemiyorum ama hani şey diyorum falan fark etseniz. Yakalanırsam. Yakalanırsam cezamı yiyeceğiz. Yani kesin şom ağzımı açtım biliyor musunuz? Ben ne zaman böyle konuşsam ceza yiyorum. İnşallah yemeyiz. Abi dur, kırmızı verme, senden korktum. O bir sağ sol hareketler. Ulan beşinci vitesi niye geçmiyor? İkidir aynı şeyi yapıyor. Ya plakam kırıldı. Plakalığım. Sürekli kendi kendine açılıp kapanıyor. Hani plakalık demirinden kırıldı. Hani yolda bir bakmışsınız plakam yok. Uçmuştur yani bir anda. U- uçar. Çünkü şu an çok dengesiz duruyor. E, plaka nasıl göstereyim? Normalde böyle. Plaka şöyle duruyor yani yamuk. O yüzden çok korkuyorum. Plakam ya yolda uçarsa onu kaybetme parası ödüyorum. Onu ödüyorum filan. Çok sıkıntı bir şey de. Allah trafiğe başladı. Oh yanlayalım şurada. Trafik başladık. Allah neydi neydi onun şeyi? Allah kazamızı mübarek etsin. Trafikteyiz. Ya canım arayacağım, trafikteyim işte. Tekerdeyim canım, arayacağım da teker yapamıyorum ki. Bugün bir şey fark ettim. İzmir'de hava aşırı güzel. Hani kaç gündür dışarı çıkarken on kat giyiniyorum. Bugün sadece pantolon giydim. Hani bunu dedim ya, birazdan yağmur başlar. Allah! Ben bu arabayı nasıl sollayacağım şimdi? <laughs> Araba ne acaba? Ben şuradan geçmem lazım. O arabayı sollamam için. Şimdi bu araba kimi taşıyor? Ya bu arabanın yanından plakamızı da plakam açılmıyor ki. Yapacak bir şey yok. Şurada ben bir plakamı halledeyim. Ya adamlar telefonla oynuyor da yani. Ben plakamı açayım, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Nereden geçtiğimi bilmiyorum yani. Şimdi içeride güçlü birini taşı, taşı, taşıyordur. İleride bizi yakalarlar. Oo! Bu Passatçım ne yapıyor ben anlamıyorum. Bu mor Passat mı yok ne mavi Passat mı? Anlamadım ne yapacağını ama yolu ortalamış gidiyor. Utanmasa karşı yola geçecek.
E, plakamızı da açtık. Ben şu an daha çok korkmaya başladım. Abi dur geçeyim. Ya plakamı normalde kapatmıyorum. Ama şu trafikte ya da Yeşildere yolunda kapatmamız gerekiyor. Hani kusura bakmayın da. Hani bak çevirmeye girsem ceza yesem koymaz. Tamam mı? O adam akıllı yemişimdir derim. Ama arkadan ceza gelirse ağlarım. Abi bak şu şeritleri böyle sağ solunu açın da biz geçelim ya. O yüzden Yeşildere'ye çıktığımda genelde plakam kapalı. Kameramız şu an şey yapıyor mu? Kameramız, baktım hemen kamerama. Bir de saat daha dört amına koyayım. Daha işçiler çıkmadı. Bu ne trafiği, ben şu an onu da merak ettim. Kesin ileride kaza var ya da yol teke düşüyor. Ya da yol düşmüyor. Benim gibiler böyle aradan gidip trafiği kapatıyor. Aa, oğlum, yay, oğlum yayaların ne işi var burada? Abi aha intihar ediyorlar. <laughs> Şaka yaptım. Aşağı yolda. Aile şurada trafik polisi bekliyor normalde, beklemiyor şu an. Ya şu zincirim ne zaman kopacak acaba? Hani zin, zin, zincirimi o kadar kötü kullanıyorum ki ne zaman kopacak acaba dedim, merak ediyorum yani. Allah. Oo, Corolla'ya bak, makaslara girmiş. Şuradan vizörümüzü kapatıyoruz. Ya birileri şu vizör açmama çok laf yapmış. Arkadaşlar vizörümün kapanması çok kolay ama açılması aşırı zor. Hani açılmıyor vizörüm. Hani o, o yüzden genelde kapatmıyorum. O yüzden ben kapatmayı da sevmiyorum. O yüzden genelde kapatmıyorum normal sürüşümde. Hani her zaman açık oluyor. Abi dur şuradan geçer miyiz? İmkanı yok. Geçemeyiz. Abiler öyle bir baktık korktum ama. Ya yine geçemeyiz. Ya ne oluyor artık, yeter be. Ge- geçeyim artık, geçmek istiyorum. Alo. Biri şu an beni telefondan taciz ediyor. Aha sesime ne oldu lan? Ses, sesim değişti bir an. Biri beni telefondan taciz ediyor şu an. Arıyorlar, mesaj atıyorlar. Hepsini göbeğimde hissediyorum. Ama bak göbekli dem demişken arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Beni niye herkes Tombik Berat diye tanıyor? Geçen gün iki arkadaşım, tamam mı? İki arkadaşımla konuşuyoruz. Allah ne oldu lan? Arka, arka, arkadaşlarımla konuşuyorum. Kim var yanımda diyor. Tom, yani Berat diyor, tamam mı? Ne diyor? Tombik Berat mı diyor. Ulan beni niye herkes böyle tanıyor? Tamam kilom var da aslında böyle tanınmak da hoş. <laughs> Çünkü herkes tanıyor. Tombik Berat mı deyince ben çıkıyorum ortaya bir anda amına koyayım. Böyle de hoş, güzel. Arkadaşlar şimdi kazamız mübarek olsun.
En fazla trafik polisinin gezdiği yola giriyorum artık. En fazla radarın gezdiği yola da giriyorum. Ha bak önümüzde bir, bir tane daha mavi plakalı araba var. Ya benim, bunlar hep benim şansım ha. Allah hep benim şansıma. Araba sürerken hiçbiri denk gelmiyor. Ya da ben dikkat etmiyorum. Şimdi bu araba ne arabası acaba? Arkasında ne var oğlum onun? Bir şey var. Arkasında ne var lan onun? Poşet bağlamışlar lan arkasına. Yok poşet değil. Oğlum kamera mı o? Ne o? Çok merak ettim. Ben yine plakamı açıyorum arkadaşlar. Sikerler. Yeter artık. Bıktım şu plakayı açmaktan. Ama çok merak ettim. Onun arkasında ne var? Allah çarpıyorduk aman koyayım. Yok ben yine plakamı kapatıyorum. Şu arabadan biraz uzaklaşayım. Ya videonun yüzde yetmişinde plaka diyorum. Yeter artık. Allah şurada bir Honda gördüm. Ben şu plakayı şuradan böyle bir ucundan kapatayım. Şurada bir E S Honda gördüm. Onun yanına gidiyorum da A üç izin vermiyor. A üç abi geçeyim mi? Geçeyim abi ya dur. Şu Honda'lara bir kere ben de kapışmaya davet ediyorum. Hani kapışmak istiyorum arkadaşlar. Kendimi E S Honda ile kapıştırmak istiyorum. E S miydi o neydi bilmiyorum da. Kendimi kapıştırmak istiyorum. Hani bu aralar çok arabalarla kapışma isteği var bende. Nedense. Yani sebepsizce arabalarla V S atasım var. Uzunlarımı açmışım lan yanlışlıkla. Nasıl açtım? Allah. Keşke şu Şahin benim olsa. Aha kapısı açık ha. Yok, kapısı kazalı mı açık mı bilmiyorum da. İkisinden biriydi yani. Ya kapısı kapalıydı ya da ya, ya kapısı kırık ya da kapısı açıktı. Bana ne artık arkadaşlar. Oo, tu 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 tu. Oğlum sikeyim. Ben niye böyle yüksek motoru görünce hepsini polis sanıyorum ya. Normalde X-Max sürüyor adam ama benim gözümde öyle bir canlanıyor ki. Sanarsın on tane trafik polisi gelmiş. Ama yoksa adam normal düz X-Max sürüyor, sürüyor. Bugün niye buraya geldim derseniz ben de bilmiyorum. Öyle geziyorum şu an. Normalde İnciraltı'na giderdim de. Bugün de farklılık olsun buraya gelelim dedim yani. Şimdi trafik başlıyor burada da. Hani bir, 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 bir doğru düzgün gazlayamadık ki. Allah. Vitesimizi düşürüyoruz. Yavaştan vizörümü açıyorum. Allah. Hani bak şimdi ben yine vizör açma konuma geri geleceğim. Şey, vizörümü tutup da açmam lazım. Yoksa hiç açılmıyor.
Yok, oraya kendimi sokamam. Aslında sokarım, dur lan. Şurada bir yer var. Şöyle bir hafif. Şöyle bir yer var. Oradan geçiyorum işte. Düşünsenize arkama kafamı bir çeviriyorum. Trafik polis. Of var ya on numara olur ha. Allah. Şimdi bir de Karşıyaka içine gireceğim. Yani asıl oradan korkuyorum zaten. Karşıyaka içine gireceğim de orada plakamı sike sike açıyorum. Orada ceza yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi göreceğiz yani. Size de biraz deniz havası göstereyim Karşıyaka'dan. Bazı İzmir'de oturan arkadaşlar vardır. Hani yorumlarda nerede oturduğunuzu yazabilirsiniz. Aha, şimdi gerçek F yanmaya başladı işte arkadaşlar. Şu an benzinimin bittiğini anlıyoruz. Evet, güzel Karşıyaka'ma hoş geldiniz. Çok güzel yerdir de kendisi. O kadar güzeldir ki. <laughs> Yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok güzel işte ya, Allah Allah. Bunun bir de ilerisinde Bostanlı var. Öyle böyle dolaşıyorsunuz yani İzmir'e gelenler. Hala şu zincirimi düzeltemedim biliyor musunuz? Hala zincirim ses yapıyor. Şu Porsche Taycan'ı arkadan çarpsam ne olur ki? Ya ben mi suç, suçlu oluyorum? Çünkü park edememiş, yere park etmiş ya. Ben duramadım, çarptım. Sigortam bunu öderken anama avradıma <laughs> söver mi acaba? <laughs> Ben suçlu çıkarsam sigortam bunu öderken şey diyecek miyim? Berat, yaktın bizi Berat. Hani o Serdar'a dönecekler. Araba, aha plaka azgın. Peugeot üç bin sekiz azgın. Peugeot'lar azgın oluyor. Herkesin bir hayali vardır, tamam mı? Şimdi size o hayali göstereceğim birazdan. Herkesin bir hayali vardır arkadaşlar. Yok bu, bu burası değil miydi lan? Neredeydi o herkesin? Allah yine güneş var. Ya şu güneşte video çekmek, güneşe karşı video çekmek biraz sıkıntı. Hani siz, siz, sizin için sıkıntı. Görüş açınız kısıtlanıyor. Allah, şu motora bak lan. Kayış gibi ama. Ey, kırmızı geçti ha. Yani hızlı kaçsam bu adamı vurmuştum. Kim, kim suçlu oluyordu? Aha, trafik polis. Allah arka, arkadan çekiyor. Yaz abi, yaz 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 yaz. Arkadan çekip hepsine gönderecek. Aha başka trafik.
Bu ne yapıyor? Ben vallahi bu Karşıyaka trafiğini anlamadım. Ana oğlum zombi ordusu. Zombi ordusu var. Bu ne? Ama bak kalmış, Megan orada kalmış. Yolun yarısında kalmış. Ya Allah. Bip bip. Bip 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 bip. Ben de korna basmak istemiyorum. Bip bip diye ses yaparım işte. Şimdi size güzel Karşıyaka'mı gezdiriyorum. Bunların vitesi geçmiyor. Hey. Şu önüme kırıyorlar. Benim tek verdiğim tepki ee. <laughs> Başka hiçbir tepki vermiyorum bile. Aha şurası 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 şurası. Aha da bu buldum. Arkadaşlar şuradan R yirmi beşle tamam mı? Dur şimdi bu, buldum. Şuradan R yirmi beşle böyle uçuyorsun. İncir altına kadar gittiğini düşünsene. Bakın şöyle R yirmi beşle bak. Şöyle dimdik dik var. Şuradan binarlarla geleceğim böyle. Huu. <laughs> Öyle uçacağım buradan. Düşünsene öyle bir şey olduğunu. Çok on numara olur bu arada ha. Ay şu arabayı arkadan çarpayım mı? Durun çarpacağım. Lan dur. Aklımız götümüze girecek arabaya çarparsak bir de arkadan. Lamba trafiğinden çok korkuyorum. Normal trafikten korkmam ama şu lambada biri düşünsene de kapı açıyor. Aha Yunus polisi var. Evet arkadaşlar benim artık egzozum yok. Sonra bir dakika bir şey diyeceğim. Son Reels'imi izlediniz mi? O zaman ben bu videoyu ne zaman paylaşacağım? Belki o zaman son Reels'im olur hala. Şey yapıyorum. Trafik polisi görünce Taylan Kaya şekli alkış yapıyorum, kayboluyorum. Birazdan Yunus polisine öyle yapacağım. Alkış yapacağım, kaybolacağım. Durun Yunus polisine yaklaşacağım. Acaba Yunus polislerinin kadar cezası yeme tarzı bir şey var mı, var mı? Merak ettim şu an ha. Hani hiçbir şey yok, yokken basıp da kadar cezası yiyebiliyorlar mı? Allah Leon. Bunlar var ya bak şu kırmızı Leon bir de F R'sa arkadaşlar fazla bak Allah plakası da F R. Yani bu adamla kapışmayı düşünmeyin. Çünkü bu adam ölümüne kapışır. Hani bir Scirocco, be, beyaz Scirocco'lar, Scirocco'lar, Scirocco'lar dedim ya. Ne oldu ama? Bir, bir be, beyaz Scirocco'lar bir de şeyler. Kırmızı Leon F R'sa bir de ama bak F R'sa. Hani F R'sa bir de plakası da F R'sa aman kaç. Hani yaklaşma adama.
Oğlum niye vites geçmiyor? Hani onlara yaklaşmayın. Çünkü o adamlar ölümüne kapışır. Siz ölseniz bile o adamlar kapışmaya devam eder. Oh be geçtim der sonunda. Hani öyle bir tayfa sürüyor o F R'ı. Bugün bu videom neredeyse şey oldu ha. Bir de trafikte polis kovaladım amına koyayım. Polis nerede diye. Ben bu videonun başlığını buldum. Trafikte polis kovalamaca. Hani bilin ki bu videonun başlığı böyle olacak. Bu, buraya kadar izleyenler varsa videonun başlığı buradan geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hala videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala videoma yorum atmıyorsanız yorum atmayı unutmayın. Ben sizi bugün İzmir turu yaptırdım. Benden başka video fikirleri varsa ya bunu yap abi, bunu çek abi, yok ne abisi, bunu çek lan yarram dediğiniz şeyler varsa onları da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ben benden bugünlük bu, bu kadar. İnşallah videoda bir sıkıntı yoktu yoktur da video düz, düzgündür. Atmış olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.